sınırdan kaçarken vurulmak nedir bilir misin? Nöbetçiler ha gördü ha görecek. Parmaklarının ucu dikenli telleri değdi değecek. Ama bir adım daha atamazsın. Uzanıp tutamazsın. Göz pınarlarında donup kalır hayallerin. Planların, kaçışın, kurtuluşun ve deler sevgi dolu bilmeyen bir kurşun bir okyanusta boğulmak nedir bilir misin batan bir gemiye el sallayamamak oturup ağlayamamak bir kaç kulaç ötedeki bir tahtı parçasını tutamamak nedir bilir misin sevmek nedir bilir misin bir şeyler tutuşur yüreğinde kıpır kıpır bütün benliğini sarar gülüşte yeniden doğarsın ve bin kere ölürsün her iç çekişte. Nasıl anlatsam bilmem ki, yani sevmek işte. Duymak nedir bilir misin? Duymak ama anlatamamak, çemberini kıramamak kelimelerin. Tam dilinin ucuna gelmişken söyleyememek, seviyorum diyememek. Yani ölümü yaşamak nedir bilir misin?